Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Ben Bilmem Şehrim Bilir programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceyda Namal. Bugün sizlere Kahramanmaraş 12 Şubat'ta Serenity Erkek Kuaförü'nden sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahibi Sıddık Yakar var. Dilerseniz kendisini biraz tanıyalım. Merhaba Sıddık Bey, nasılsınız?
Merhabalar Ceyda Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sıddık Bey kimdir, neler yapmıştır bugüne kadar? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Sıddık Yakar, işletme sahibiyim. 1980 Kahramanmaraş doğumluyum.
Peki Sıddık Bey, burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Kuaförümüz yeni fakat yeni bir konsept aynı zamanda. Yani şöyle diyebiliriz aslında. Genelde bayanlar çok bakıma ağırlık verirler, özen gösterirler.
Evet.
Biz erkekler de bayanların izinden bir yol kat edelim istiyoruz. Yani bayanın biraz erkek modeli olsun istedik. Burada manikür, pedikür hizmetimiz olacak erkeklere yönelik. Tabii ki saçla ilgili, saçın sadece saç tıraşından ibaret olmadığını, sakal tıraşından ibaret olmadığını hizmetin bunun arkasında saç bakımı, cilt bakımı, saç analizi gibi çeşitli bu işin tıbbi tarafına da yönelmek istedik. Ve personelimizi seçerken tabii ki bu niteliklere uygun olan personeller arasından seçiyoruz. İşletmemizin altyapısını buna göre planladık. Bu yolda ilerlemek istiyoruz.
Sıddık Bey, biraz önce ufak bir bahsettiniz ama izleyicilerimiz size daha rahat nasıl ulaşabilirler? Bir iletişim bilgisi verirseniz, Instagram adresiniz varsa bunu dile getirirseniz çok seviniriz.
Tabii ki memnuniyetle. Instagram Adresimiz Serenity alt tire erkek kuaförü şeklinde. Facebook'ta da aynı şekilde Serenity Erkek Kuaförü yazdıklarında direkt karşılarına çıkacaktır. Google'a da yine Serenity Erkek Kuaförü Kahramanmaraş yazdıklarında orada verdiğimiz hizmetler hakkında gerekli bilgileri edinebilirler. Randevu oluşturabilirler aynı zamanda. Açılış kapanış saatlerimizi görebilirler. Ayrıca da memnuniyetlerini orada yorumlar kısmına bırakabilirler. Şimdiden güzel yorumlar için teşekkür ediyorum herkese.
Bizi bu kadar güzel ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim. Her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Maraş'a yolunuz her düştüğünde her zaman bekleriz.
İnşallah tekrar en yakın zamanda görüşmek dileğiyle diyelim.
İnşallah diyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, Ben Bilmem Şehrim Bilir programında bugün Kahramanmaraş'taydık. Serenity Erkek Kuaförü'ne konuk olduk. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.